Böyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Tamam.
Ben Tarık.
Hadi başlayalım.
Bugün sizlerle e, akıllı çay bardağı oynuyoruz. Ha dur, bir şey onu bir şey daha.
Bildim galiba.
Nesne.
Dem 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 dem.
Ee, bir dakika.
Heyecan müziği yaptım. Biraz gel.
Evet arkadaşlar, nesnemizi buldum. Nesnemiz yastık. Ee, bu şeyi kullanırken elinde tutman gerekir mi? Hayır. Yani yatarsın sonuçta. Büyüklük olarak mikrodalga dalga fırının içine sığan bu şey. Yani şimdi
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
ta, e, boyuna göre küçük mü?
Bastın mı? Ha, basmadım mı daha?
Küçük yastık var, büyük yastık var. Emin değilim. E, bir insanın kolayca havaya kaldırabileceği şey. Evet. Evet, soru sor. Ortalama bir mutfakta bulunan, hayır. Kırılmadan katlanabilir mi bu şey? Evet. Giyilebilir mi bu şey ve de bucada takılabilir mi? Hayır. Genellikle dört köşesi mi vardır bu şeyin? Evet. Ama yuvarlak yastıklar da olur. Bu şeyin içine bir şey konulur mu? Evet. Çalışma masasında bulunur? Hayır. Ortalama bir... Evet. Fermuar var mı bu şeyin? Evet. Genellikle soğuk havalarda görülen ya da kullanılan bir şey mi? Yo, ama sarı çeken hayır. Ortalama bir oturma odasında bulunan, evet, yastıklar oluyor. Sapı var mıdır? Hayır.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Evet. Hadi. Yastık, minder kırar. Bildi. Yastık da.
Bildim bildim, yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı deme.
Kes lan.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu yirmi soruda biliyorum. Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği.
Biliyoruz, tamam. Dur ya. Ee, ne tutalım?
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım.
Ya bir kes kes.
Dur bakayım bir düşüneyim. Hmm.
Ee, ne tutalım?
Daldım gittim ben ya. Ne diyorduk?
Cam. Bir, hayır. Cam. Nesnemiz cam. <sighs> Emin değilim. Hayır. Ya dur ya. Şeyin içine, bu şeyin içine bir şey konulur mu? Hayır.
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Konulmaz. Genellikle beyaz renkte midir bu şey? Hayır, renksiz. Bitki ya da hayvan gibi bir canlı bir şey mi? Hayır.
Genellikle dört kişi mi? Ha. Genellikle evet. Ortalama bir mutfakta bulunabilir mi bu şey? Evet. Mutfaklarda cam. O bir otumu evet. Duvar veya evet. Bu şey pil ya da elektrikle mi çalışır? Hayır. Kırılmadan katlanabilir? Hayır. Camdan yapılmış. Zaten cam. Birine hediye olarak verilecek bir şey mi bu? Emin değilim yani. Verilmez. Cam mı ver?
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Cam vardır. Bilmiştir. Bildi. Bildim.
Bildim bildim yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı.
Tamam, bildim bildim.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun.
Ee, şimdi size de söylemeyeceğim şimdi ne tutacağımı.
Ben de onun ne olduğunu yirmi soruda biliyorum. Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha.
Ee, size de söylemeyeceğim.
Böyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın. Tamam? Hadi başlayalım.
Hmm, ney? Tamam. Şimdi ben tuttum. Acaba bulabilecek mi? Başla. Bu esnek ya da yumuşak mı ya da sı- Hayır. Canlı bir şey değil. Yani canlı bir şey değil ya. Oyun karakteri. Ama sen oyun karakterleri bilmiyorsun değil mi?
Sen düşün düşün.
Sen oyun karakterleri bilmediğin için. Hiçbiri değil. Hiçbiri. Acaba ne diyecek?
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Bilemedim. Tabii cevap vermek. Aa. Ben aslında bir hmm, Brawl Stars'tan bir bir karakterini tutmuştum.
Dur lan, yanlış yazdık. Brawl Stars gibi. Okey.
Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim. Ne kadar zor sordun ya. Hayır anlamıyorum. Çok mu çay? Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu yirmi soruda biliyorum. Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha. Böyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın.
Uk uk.
Tamam.
Uk.
Hadi başlayalım.
Uk. Ee, ne tutalım? Şimdi ee, parfüm. Uzun veya ince bir şey mi bu? Ya hayır.
Ya sen bana bir yer...
Büyüklük olarak evet. Orta hayır. Cebine evet, taşırsın cebine sor. Bu şey ortamda yumurtadan çıktı. Küçük hayır. Kırılmadan katlanabilir mi? Hayır. Genellikle yuvarlak mıdır? Hayır. Genellikle dört köşesi mi vardır bu şeyin? Emin değilim. Değişiyor. Esnek ya da yumuşak mı? Yani sıkılınca kırılmadan şekli değişebilir mi? Hayır. Hayır. Bir şey kullanırken elinde tutman gerekir mi? Evet. Bu genellikle metalden mi yapılır? Camdan yapılır. Şeyin genellikle kapağı var mıdır? Evet. Camdan evet. Ee, hayır. Kadını erkekler de kullanıyor. Emin değilim. Evet. Yeni bir şey, hayır. Suyla yıkılı, yıkanılır mı? Hayır. Yani gideceksin parfümü yıkayacağım mı? Orta öyle bir şey. Oturma odasında yoktur.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Bence bilemedi. Bence bilemedim. Oha! Ya bildi ya.
Bildim bildim yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler. Bir oyuna daha var mısın?
Varım hadi. Hadi on dakika yapacağım. İki tur daha. Şimdi dolap. Bu şey kullanırken elinde tutman gerekir mi?
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Ya evet, yani dolabı açmak için tutman gerekir.
Bastı mı? Ha, basmadı mı da?
Hayır. Evet. Evet bulunur. Yiyilip içilen hayır. Bir şeyin içine evet. Kapı kapısı var. Bir dakika.
Sen düşün düşün.
Emin değilim.
Otur otur. Ha. Sen rahat ol.
<laughs> Unuttum.
Ben
Bu şey genellikle metalden mi yapılır? Ee, genel metal...
bildim galiba.
Ya hayır.
Ben
Metalden yapılmaz. Su ile yıkılır mı? Hayır. Cebinde hayır. Esnek ya da yumuşak mı, yani sıkılınca kırılmayan şekilde değişebilir mi? Hayır. Genellikle dört köşesi mi vardır bu şeyin? Hayır. Yani sekiz köşesi var. Hareketli bir parçası var mı bu şeyin? Hareketli bir parçası var.
basacağın zaman beni uyandırırsın.
Yani açtığımız yeri var.
Bastı mı? Ha, basmadım mı daha?
Ama emin değilim. Çalışma masasında bulunabilen şey mi bu? Çalışma masasında çekmece var.
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse konuyu dağıtmayalım.
Aa var var. Çalışma masasında dolap var, şöyle küçük dolaplar. Camdan yapılmış herhangi bir parçası var mı? Hayır. Bu şey genellikle yuvarlak mıdır? Hayır. Birine hediye... Oha! Dolap hediye mi? Verilir. Verilir. Bu şeyin deliği var mıdır? Var.
Bildim galiba.
Şöyle ama yuvarlak şöyle küçük delik mi?
Den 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 den.
Böyle
Heyecan müziği yaptım. Biraz gel.
ses çıkarmak ya da müzik dinlemek amacıyla kullanılabilir mi o şey? Hayır. Fermuar var mıdır? Hayır. Büyüklük olarak hayır. Bitki ya da hayvan gibi canlı şey mi? Hayır.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Bence bilemedi. Bakalım. Vazo, kumbara, saksı. Hadi bakayım, bilemedim. Dolaptı.
Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim. Ne kadar zor sordun ya.
Kes ya.
Hayır anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun?
Yani kazanınca bildim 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 dersin.
Şey, bana bir şans daha versene. Bak bu sefer bileceğim. Gerçekten çok azimliyim.
Şimdi bunu size de söylemeyeceğim. Tuttum.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun.
Hayır. Evet. Yani metalden yapılan parçası da.
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım bir düşüneyim. Hmm.
Bir dakika. Yok lan, bu demirden yapılıyor. Hayır.
Daldım.
Hayır. Ortalama yatak odasında evet. Net dört kişi. Hayır. Bu şeyi kullanırken elinde tutman gerekir mi? Hayır.
Ya sen hala...
Bu şeyin genellikle kapağı var mıdır? Hayır. Esnek ya da yumuşak mı? Yani sıkılınca kırılmadan. Hayır. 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 Emin değilim. Hayır. Bir dakika. Yani bundan emin değilim. Genellikle yok. Emin değilim ya. Bence bilemeyecek. Hayır. Evet. Deli. Deli.
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zan-
Evet, bulamayacağım.
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha.
Giyilebilir ya da vücuda takılabilir.
Bilemedim gitti.
Hayır. Evet.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Kesin koltuk diyecek. Ama koltuk değil. Hayır. Değildi bunlar. Bilemedin. Beşikte.
Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim.
Hani bilirdin lan?
Ne kadar zor sordun ya.
Hani?
Hayır anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun? Şey, bana bir şans daha versene. Bak bu sefer bileceğim.
Hayır, yok. Yok.
Gerçekten çok azimliyim.
Yok. Yok. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Aa, bir dakika. Size bir oyun göstereceğim. Bunu bana arkadaşım söyledi. Göstermişti. Evet arkadaşlar, oyunumuzun ismi Rise of Kingdoms. Rise of Kingdoms'ı bana arkadaşım Güney önerdi. Oyunu oyna dedi. Ben normalde oyunu hiç sevmiyordum. Sonra oyunu yükledim bir. Çok güzel. Oyunu çok sevdim. Bence siz de yükleyin böyle. Ana saldırmışlar lan galiba. İyileştir. Ee, işte oyun böyle yüklemeden önce ve resimlerine bakıyorsun. Çok kötü gibi gözüküyor. Ben de öyle yapmıştım. Ama oyunu yükledim. Oyun Clash of Clans gibi çok güzel. İstediğiniz medeniyeti, medeniyeti seçebiliyorsunuz. Kore, Japonya, Arabistan, Osmanlı. Ben Osmanlı'yı seçtim. Ben normalde Arabistan'ı seçecektim ama Osmanlı'yı seçtim. Arabistan da var. İngiltere, Bizans diye bir ülke vardı. Evet. Böyle bu kadar. Yani yüklemenizi öneririm. Tamam. Bu videonun da sonuna gelelim. Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.